Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarif hazırladım. İçli kete yapıyoruz. Katları tek tek sayılan, üzeri pul pul dökülen muhteşem bir tarif. Buyurun yapımına geçelim. Ketenin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. İç harcı için uygun bir tavaya 35 gram tereyağı ve 1 su bardağı sıvı yağ alıyorum. Daha sonra içerisine 4 su bardağı un ve 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Bütün malzemeleri tavaya aldıktan sonra orta ateşte ara ara karıştırarak unumuzu kavurmamız gerekiyor. Kavurma işlemini toplamda 10 dakika boyunca yapacağız. Ara ara karıştırarak unumuzu kavurmamız gerekiyor. Unun o çiğ kokusunun çıkması gerekiyor. Ben zaten sizlere en son olması gereken kıvamını göstereceğim. İlk etapta unu kavururken karıştırmak biraz zor gelebilir. Çünkü ilk etapta un bütün yağı çekiyor ve karıştırması biraz zor oluyor. Bu aşamalarda eze eze unu kavurmaya devam edeceğiz. Sonrasında kavurmak biraz daha kolaylaşıyor. Tam 10 dakikadır unu kavurdum. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Renginin fazla dönmesine gerek yok ama siz daha böyle kavrulmuş seviyorsanız biraz daha kavurabilirsiniz. Bu aşamaya geldikten sonra ocağın altını kapatalım ve içerisine 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz ekleyelim. Cevizi ekledikten sonra güzelce karıştıralım ve artık iç harcımızı soğumaya bırakalım. İç harcımızın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Dilerseniz bu işlemi bir gece öncesinden de yapabilirsiniz. Bu aşamada ocağımızın altı kapalı artık. İç harcımız artık hazır. Şimdi hemen daha hızlı soğuması için başka bir kaba aktarıyorum ve serin bir yerde soğumasını bekliyorum. İç harcı soğurken ben de hemen hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 1 tatlı kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 su bardağı süt, 2 adet yumurta, beyazını içine alıyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sarılarını kenarda bekletirken mutlaka üzerlerini kapatalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurdu kaba aldıktan sonra çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bütün sıvı malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi de un ve tuz ekleyeceğim. İlk etapta 6 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Hamuru bir kaşık yardımıyla toparlıyorum.
Daha sonra ihtiyaç duydukça un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü unun markasına göre un miktarı her zaman değişiklik gösterebilir. Sizlerin burada dikkat edeceği nokta hamurun kıvamı. Ben sizlere en sonunda olması gereken kıvamını göstereceğim. Ben toplamda 7,5 su bardağı un kullandım ama ilk etapta 6 su bardağı unu ekledim. Diğerlerini azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarladım. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın. Ben de 7,5 su bardağı gitti ama sizde bu 8 de olabilir, 7 de olabilir. Dediğim gibi unun markasına göre unun sıvı alma oranı değişebiliyor. Bunları göz önünde bulundurarak yoğurursanız çok güzel bir hamur hazırlarsınız. Kaşıkla hamuru güzelce toparladıktan sonra artık elimle yoğuruyorum. Dilerseniz hamur yoğurma makinesinde de yoğurabilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ortalama 7-8 dakika boyunca seri bir şekilde hamuru yoğurdum. Ve artık hamurum istediğim kıvama geldi. Şimdi sizlere yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Hamurumuz yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur olmalı. Lütfen kıvamına dikkat edin. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi hamuru toparlayıp üzerine çay bardağının dibinde kalan birkaç damla sıvı yağ gezdiriyorum ve elimle yayıyorum. Daha sonra üzerine önce streç film, daha sonra da bir bez kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanma süresi ortamın ısısına göre değişebilir. Ben 1 saat boyunca mayalandırdım. 1 saatin sonunda kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Havasını alıp toparladıktan sonra artık bezelere böleceğim. Tezgahı ve tepsiyi biraz unladıktan sonra bütün hamuru tezgaha alıyorum ve güzelce toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra elimi yağlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için çalışırken elimize yapışabilir. Bezeleri yaparken elimizi yağlayıp yaparsak çok daha kolay olur. Toplamda 12 adet bezeye böleceğim. Sizler dilediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte yapabilirsiniz. Ama bu şekilde çok ideal oluyor. Hamurdan portakal büyüklüğünde bir parça alıp elimde yuvarladıktan sonra unlamış olduğum tepsiye diziyorum ve bütün hamuru aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün bezeleri hazırlayıp kenara alıyorum ve hemen ara katlara sürmek için yağı hazırlıyorum. 150 gram tereyağını erittikten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bunu ara katlara süreceğiz. Yine aynı şekilde yufkaları açmak için unlu bir karışım hazırlıyoruz. 3 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı unu bir kaba alıp güzelce karıştıralım. Bu karışımı yufkalarımızı açarken kullanacağız.
Hazırlamış olduğum un ve nişasta karışımından biraz tezgaha serpip ilk yapmış olduğum bezeyi tezgaha alıyorum ve her tarafını bu karışıma buluyorum. Daha sonra bir oklava yardımıyla 35-40 santim aralığında bezeyi açıyorum. Hamur yumuşak bir hamur olduğu için oklavayla açarken aralarda muhakkak unlu karışımından serpiştirelim ki oklavaya yapışmasın. Bu nişasta ve unlu karışım sayesinde hem yufkalarımız çok güzel bir şekilde açılıyor hem de katları birbirine yapışmıyor. Mayalı hamurlarda normalde katlar birbirine yapışır ama bu unlu karışım sayesinde asla katlar birbirine yapışmaz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yufkayı 35-40 santim aralığında açtıktan sonra üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar yağ gezdiriyorum ve fırça yardımıyla yufkanın her tarafını yağlıyorum. Bu arada kenarda bekleyen bezelerin üzerinin kurumaması için mutlaka üzerlerini örtelim ve sırayla açalım. Yufkanın her tarafını güzelce yağladım. Şimdi katlıyorum. Her iki tarafı içeriye doğru katladıktan sonra üst kısmını da yağlıyorum ve tekrar katlıyorum. Yufkayı açıp yağlayıp katladıktan sonra bir tepsinin içerisine alalım ve bütün yufkalar bittikten sonra buzdolabında yarım saat kadar dinlendirelim. İçine sürmüş olduğumuz tereyağının donması için buzdolabında mutlaka bekletmemiz gerekiyor. Kars'ta yaşadığım dönemde bir komşum bana bu keteden yapıp getirmişti ve hala tadı damağımda, hiç unutmuyorum. Ben de Kars yöresine ait bir kete tarifi hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Biz ailecek bu keteyi çok seviyoruz. Ben hemen hemen her bayram mutlaka yaparım. Sizler de vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapın. Emin olun muhteşem bir kete yaparsınız. Yufkaların hepsini açtım, yağlayıp katladım ve buzdolabında yarım saat kadar dinlendirdim. Şimdi hemen diğer işlemlere geçeceğim. İçindeki tereyağı gayet güzel bir şekilde donmuş. Önce ilk tepsiyi hazırlıyorum. İlk tepsiyi hazırlarken ikinci tepsi için olan bezeleri buzdolabında dinlendirmeye devam edelim.
Yağlı olan bezeleri tezgaha alıyorum ve elimle biraz büyütüyorum. Bu aşamada merdane ya da oklava kullanmaya gerek yok. Hamur zaten çok yumuşak olduğu için hemen açılıyor. Hamuru kare bir formda biraz büyüttükten sonra içerisine soğumuş olan iç harcımızdan 2 yemek kaşığı kadar yerleştirip yayalım. Daha sonra da zarf şeklinde katlayalım. Katladıktan sonra üzerine bastıralım ve uç kısımlarını birleştirelim. Daha sonra ters çevirip pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. 6 tane keteyi aynı şekilde hazırlayıp tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerini kapatacağım ve 20 dakika boyunca tepsi mayası için bekleteceğim. Tepsi mayasını lütfen atlamayalım. Mayalı hamurlarda pişirmeden hemen önce tepsi mayası çok önemli. 20 dakika boyunca dinlendirmiş olduğum ketelerin üzerine yumurta sarısını sürüyorum ve çatalla şekil veriyorum. Daha sonra önceden ısıtmadığım 180 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Ben fırını önceden ısıtmıyorum. Eğer siz normal şartlarda ısıtarak yapıyorsanız aynı şekilde devam edebilirsiniz. İlk tepsiyi hazırlayıp fırına gönderdikten sonra ikinci tepsi için olan hamurları buzdolabından çıkartıp aynı şekilde hazırlıyorum. Birinci tepsi fırında pişerken ikinci tepsi de tepsi mayasını aldı. Onun da yumurta sarısını sürüp pişirdim ve artık ketelerim hazır. Lezzetini sizlere anlatamam. Mayalı bir hamur olmasına rağmen katları tek tek sayılan, içi yumuşacık, dışı pul pul dökülen muhteşem bir tarif. İçli keteyi bir de benim tarifimle yapın. Emin olun bundan sonra bu tariften başka tarif yapamayacaksınız. Gerçekten muhteşem oluyor. Elimden geldiğince sizlere bütün detayları ve püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından bana yazın lütfen. Gördüğüm anda dönüş sağlarım. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler ketelerin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim.
Bugün sizlere katları tek tek sayılan, içi yumuşacık, dışı pul pul dökülen muhteşem bir kete tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada keteleri pişirdikten sonra oda ısısına getirip derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.